Fikir akımları. Osmanlıcılık İttihat-ı Anaşır. Temsilcileri Ziya Paşa, Mithat Paşa, Namık Kemal, Ali Suavi, Reşit Paşa, Şinasi. Önemi ve amaçları. Tanzimat ve birinci Meşrutiyet dönemlerinde etkili olmuştur. Osmanlı Devleti'ni oluşturan tüm toplulukları bir getirerek toplumsal eşitliği sağlamayı hedeflemiştir. İslamcılık, ümmetçilik. Temsilcileri Halim Paşa, Akif Ersoy, Ahmet Hamdi Akseki. Önemi ve amaçları. İstibdat döneminde etkili olmuştur. İslam toplumlarının devletten ayrılmalarını önleyerek tüm Müslümanları tek bir çatı altında toplamayı hedeflemiştir. Türkçülük, Turancılık. Temsilcileri Yusuf Akçura, Emin Yurdakul, Ziya Gökalp, Ömer Seyfettin, İsmail Gaspıralı, Emin Resulzade. Önemi ve amaçları. İlk kez dil ve tarih alanında yaygın faaliyetlerle ortaya çıkmış ve ikinci Meşrutiyet döneminde etkili olmuştur. Dünyadaki tüm Türkleri milli bir duygu ile birleştirerek Osmanlı bayrağı altında toplamayı hedeflemiştir. Yusuf Akçura'nın Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük fikirlerini incelediği önemli eseri Üç Tarzı Siyasettir. Batıcılık. Temsilcileri Celal Nuri, Tevfik Fikret, Cevdet, Rıza Tevfik. Önemi ve amaçları. Lale Devri'nden itibaren etkili olmuştur. Türk toplumuna batıda gelişen düşünce ve yaşam tarzını getirerek ülkenin kalkınmasını sağlamayı hedeflemiştir. Adem merkeziyetçilik. Temsilcileri Prens Sabahattin. Önemi ve amaçları. İkinci Meşrutiyet döneminde etkili olmuştur. Federal yönetim ve liberal ekonomi ile devletin sürekliliğini sağlamayı, yerel yönetimlerin yetkilerini artırmayı hedeflemiştir. Sorular ve cevaplar. birinci Osmanlıcılık ne zaman etkili olmuştur? Cevap: Osmanlıcılık, Tanzimat ve birinci Meşrutiyet dönemlerinde etkili olmuştur. İkinci İslamcılık hangi dönemde etkili olmuştur? Cevap: İslamcılık, İstibdat döneminde etkili olmuştur. Üçüncü Türkçülük hangi dönemde etkili olmuştur? Cevap: Türkçülük, ilk kez dil ve tarih alanında yaygın faaliyetlerle ortaya çıkmış ve ikinci Meşrutiyet döneminde etkili olmuştur. Dördüncü Yusuf Akçura'nın önemli eseri hangisidir? Cevap: Yusuf Akçura'nın Osmanlıcılık, İslamcılık ve Türkçülük fikirlerini incelediği önemli eseri Üç Tarzı Siyasettir. Beşinci Batıcılık hangi dönemden itibaren etkili olmuştur? Cevap: Batıcılık, Lale Devri'nden itibaren etkili olmuştur. Altıncı Adem merkeziyetçilik hangi dönemde etkili olmuştur? Cevap: Adem merkeziyetçilik, ikinci Meşrutiyet döneminde etkili olmuştur. Yedinci Osmanlıcılık hangi amaçla ortaya çıkmıştır? Cevap: Osmanlıcılık, Osmanlı Devleti'ni oluşturan tüm toplulukları bir getirerek toplumsal eşitliği sağlamayı hedeflemiştir. Sekizinci İslamcılığın temel amacı nedir? Cevap: İslamcılığın temel amacı, İslam toplumlarının devletten ayrılmalarını önleyerek tüm Müslümanları tek bir çatı altında toplamaktır. Dokuzuncu Türkçülüğün amacı nedir? Cevap: Türkçülüğün amacı, dünyadaki tüm Türkleri milli bir duygu ile birleştirerek Osmanlı bayrağı altında toplamaktır.